Süper Lig'in on dördüncü haftasında dev derbide Kadıköy'de Galatasaray'ı ağırlayacak. Sarı lacivertliler lider Galatasaray'ın bir puan gerisinde yer alırken dev kritik karşılaşma öncesinde Domenico Tedesco açıklamalarda bulundu. İtalyan teknik adamın sözleri şu şekilde: Fenerbahçe gibi büyük bir kulüpte çalışıyorsanız, dev bir taraftar kitlesi varsa ve on bir yıldır lig kazanamıyorsanız, herkes kupalara aç oluyor. Bunu günlük hayatta hissediyorsunuz çünkü nereye giderseniz gidin Fenerbahçe taraftarlarıyla karşılaşıyorsunuz. Her iç saha maçında stada giderken, o elektriği hissediyorsunuz. Başkanlık seçimi, hava gerçekten çok negatifti. Sadece teknik direktör değişikliği değildi. En başında o seçim de vardı, herkes endişeliydi. Seçim süreci, teknik ekibi ve oyuncuları da etkileyebiliyor. Benim için tamamen yeni bir deneyimdi. Seçim günü bizim aynı zamanda maçımız vardı, bu da işi daha zorlaştırdı. Ama şimdi her şey sakinledi, iyi bir takımız ve ritmimizi bulduk. Hakemlik gerçekten iyi, şunu söylemeliyim ki hakemlik gerçekten iyi. Oynadığımız hiçbir maçta hakemlik bir mesele olmadı. Ellerinden geleni yapıyorlar, hepsi bu. Bir de dikkatli olmalıyız. Bazen bir olay olur ve herkes aynı kategoriye konur, bu da adil olmaz. Oynadığı sistem, dürüst olmak gerekirse, birçok sistemi seviyorum. Bence önemli olan her zaman sahip olduğunuz takım, sahip olduğunuz oyuncular. En iyi oyuncuların en iyi pozisyonda olması benim için çok önemli bir ilke. Topa sahip olmadığımızda, yüksek pres yapmayı seviyorum çünkü topu istiyoruz. Topu aldığımızda ise oyunu domine etmeyi, gol atmayı ve fırsatlar yaratmayı seviyorum. Top bizde değilken biraz heavy metal. Topu elimizdeyken ise bunu Brezilyalı oyuncularıma son maçımızda söyledim, biraz samba.